Merhaba arkadaşlar. River Crossing I Q oyununun dokuzuncu bölümü çözümüne hoş geldiniz. Hep beraber dokuzuncu bölüm çözümüne bir bakalım. Şimdi burada, e, artık bir yazı gelmemiş, şekillerle bize ne olduğunu anlatıyor. Ortada gördüğünüz gibi nehrin ortasında bir tane ada var. Biz bu hayvanları karşıdan karşıya geçireceğiz, onu biliyoruz. Yalnız burada bir şey diyor. Koyun, it, saman gibi bir şey var burada. Koyun samanı yer. Bir tane kurt iki tane kuzuyu yiyemiyor. Ama bir tane kurt bir kuzuyu yiyebiliyor. Yani üçe iki kaldıklarında bir problem yok. Ama iki iki veya bir bir kaldıklarında problem olabiliyor. Yılan kuzuyu da kurdu da yiyebiliyor. Kaç tane olduğu önemli değil. Salımızı kullanan bir tane amcamız var. Ve her defasında yanına iki tane nesne veya hayvan alabiliyor. Hep beraber bakalım. Şimdi öncelikle bir tane kuzu ve bir tane saman alalım yanımıza. Ne oluyor? Ve hep beraber görelim. Yılan direkt yedi. Kuzumuzu direkt yedi. Tekrar başlayalım. Ne yapacağız? Şimdi ben size dediği önceden demiştim. Ortada bir ada var. Hareket etmeye başlayınca yine yılan yedi. Size göstermek istedim ama ortada bir ada var. Ee, buraya da hayvan veya nesne bırakabiliyoruz. Artı e, buradan da alıp karşı kıyıya geçirebiliyoruz. Yani kademeli olarak gidebiliyoruz. Şimdi hep beraber çözüme başlayalım. Bizim ne yapmamız gerekiyor? Bizim öncelikli olarak <clears throat> sandalımıza yılanı ve samanı almamız lazım. Neden? En fazla sandalımıza iki tane nesne veya hayvan alabiliyoruz demiştik. Şimdi iki tane ya koyun alırım ya kurt alırım ama beş tane kurt ve koyunu sandalıma alamayacağım için her halükarda ne alırsam alayım, iki tane nesne veya hayvan ne alırsam alayım, yılanı orada bırakırsam bunlardan bir tanesini yiyebilecektir. E, üç tane hayvan da alamadığıma göre sandalıma iki tane, en fazla iki koyun alırım. Samanı almasam ben gittiğim zaman koyun samanı yiyebilir. O yüzden yılan ve samanımızı alıyoruz. Hareket ediyoruz. Nereye?
Karşı ortadaki adaya. Yılan ve samanımızı burada bırakıyoruz. Yani yılan ve samanımızı diğer hayvanlardan izole etmiş oluyoruz. Değil mi arkadaşlar? Şimdi karşı kıyıya geçtim. Bir kuzu ve bir kurt aldım. Hareket ettim. Orta adaya geldim. Ortada benim işim yok. Karşı kıyıya geçtim. Burada kuzumuzu bıraktım. Tekrar devam ettim kurtla. Kurdu indirdim. İki tane kuzu aldım. Ve devam ettim. En karşı kıyıya iki kuzumuzu bıraktım. Tek başıma gittim. Şimdi kurtları alacağım sandalıma. Kurtları bırakacağım. Ortadaki adada bırakmış olduğum yılan ve samanı almak üzere orta adaya gittim. Karşı kıyıya ulaştım ve kazandık arkadaşlar.